Elhamdülillah. Elhamdülillah nahmeduhu ve nestainuhu ve nestağfiruhu ve na'udzu billahi min şururi enfusina ve min seyyiati a'malina. Men yehdihillahu fela mudille lehu ve men yudlil fela hadiye leh. Neşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike leh. Ve neşhedü enne seyyidena Muhammeden abduhu ve resuluhu. Amma ba'd. Fe ya ibadallah. İttakullaha ve ati'uhu. İnnallaha ma'allezine ittekav vellezine hum muhsinun. Kâlallahu Teala fi kitabihi. A'udhu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Kad hasirellezine kezzebû bi liqâillâhi hatta izâ câethumu's sâ'atu baghteten kâlu ya hasretena alâ mâ farratna fîhâ ve hum yahmilûne evzârahum alâ zuhûrihim elâ sâ'a mâ yezirûn. Sadakallahul azim. Muhterem Müslümanlar, suremiz yine En'am suresi ve ayetimiz 31. Bu önemli inanç suresi Cenab-ı Allah'ın Müslümanları 13 yıllık Mekke döneminde inanç olarak donatan, iman olarak bezeyen, besleyen çok önemli surelerden birisidir. Hamdolsun ki şimdi bizi bezemekte, İnşallah etkisini yaratarak Allah bizi beslemektedir. 31. ayet bir ahiret tablosu anlatılacak yine. Hatırlarsanız önceki ayetlerimizde Allah kulunda var kılmış olduğu insani kuvveleri doğru yolunda kullanmayan, değerlendirmeyen kimseler için onları bekleyen feci bir ahiret hayatının varlığından haber vermişti. Gözünü, kulağını ve kalbini doğru yerlerde kullanamayan, gereği şekilde bunları istimal etmeyen kimseler için ahirette onları bekleyen gerçekten korkunç manzaralar var demişti. Zaten Kur'an da nihayet bir uyarıdır, bir silkelenmedir, bir silkelemedir, kendine getirmedir insanları. Peygamberlerin en asli vazifesi budur. Bize ilettikleri haberlerle bizi silkelemek istemişlerdir. Uyanın, önünüzde ölüm ve ötesi bir hayat var demek üzere. İşte o uyarıcı ayetlerden birisini daha işliyoruz. 31. ayet. قَدْ خَسِرَ الَّذ۪ينَ كَذَّبُوا بِلِقَاءِ اللّٰهِ. Allah'a kavuşmayı hep yalan sayıp yaşayan kimseler çok büyük bir zarar ve ziyan içerisinde olacaklardır. Hiçbir şüpheniz olmasın.
Allah'a kavuşmayı yalan sayarak yaşamak. Çünkü müminin sigortasıdır ahiret. Allah'a kavuşmak güvencesidir. Ne diyor Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem? Leyse lil mu'mini rahatun. Mümin için rahat yoktur diyor. Allah'a kavuşuncaya kadar mümin rahatlık görmeyecektir diyor. Kavuşmaktır müminin tesellisi. Ölümdür, ölüm sonrası hayattır. Orada göreceği teşrifatlardır. O onurlu karşılamadır mümini rahatlattıracak olan. Ama onu tamamen unutarak yaşayanlar nedir? Kayıtsız bir arzu içerisindeler. Sınırsız bir yaşam arzusu. Hiçbir kuralın ve kaydın onları bağlamadığı, tasma olmadığı bir hayat özlemi içerisindedirler. Bu nedenle ahireti yalanlarlar. Yes'elu eyyâne yevmul kıyame. Kıyamette ne zamanmış diye söylerler. Alaya alırlar peygamberi ve peygamberin takipçileri, davetçileri. Niye böyle bir küstahlık içerisine girerler? Liyefcura emâmehu diyor Cenab-ı Allah. Çok rahat yaşayabilsinler diye. Yasaklarla bir hayatı değil, arzularınca bir hayatı, Allah'ın emir ve direktifleriyle bir hayatı değil, hevesleriyle bir hayatı, istekleriyle bir hayatı yaşamak için ahireti tamamen unutur bir hale girer, öyle yaşarlar diyor dünyayı. İşte onlar mutlak bir zarar içerisindedirler. Hatta izâ câethumus sâ'atu bagteten. Kıyamet saati onlara ansızın geldiği ana kadar böyle sürüp giderler. Kıyamet saati onları ansızın yakaladığı ana kadar. Şimdi hepimiz çok ileri bir tarih aklımıza getirmiştir. Halbuki yanlış. Aleyhisselatü Vesselam'ın kıyamet saati olarak yaptığı tanımlamalardan bir tanesi dünyanın, evrenin, evren çapında kıyamettir. Beklediğimiz, aklımıza gelen kıyamet o. Diğeri ise şahıs planında kıyamettir. Şahıs planında, fert planında kıyamet. O nedir? Kişilerin ölümüdür diyor sallallahu aleyhi ve sellem. Kıyamet kıyamet der de uzun emel beslersiniz. Halbuki kıyamet Azrail'in sizi yakaladığı andır diyor sallallahu aleyhi ve sellem. Kıyamet odur. Hani sormuş ya uzaktan bir adam yine, ya Muhammed kıyamet ne zaman? Aleyhissalatü vesselam yanında küçük bir çocuğu gösterir. Der ki bu çocuk kendini bilmez bir yaşlılığa varmadan kopacaktır kıyamet.
Bir başka yerde ne der? Şu anda yeryüzünde yaşayan insanlar, insanların başına 100 yıl sonra kıyametleri kopacaktır. Yani 100 yıl sonra kimse yaşamayacaktır burada. 100 yıla kadar herkesin kıyameti kopacaktır. Ölümdür gerçek kıyamet. Sürece giriştir kıyamet, ölüm. Bizi kıyamet sürecine sokar. Çünkü tekrar dönüş, amel etme imkanı bulamadığımız hal kıyametimizdir bizim. Şimdi amel zamanı. Şimdi imkanları değerlendirme anı. Sakın onlar gibi davranmayalım. Bu göz işte bu gerçeği görsün. Bu kulak bu gerçeğe açılsın. Bu kalp bu gerçeği hissetsin. Hissetsin ki yarın ansızın yakalanmış olanlar gibi olmayalım muhterem Müslümanlar. Kıyamet onları ansızın yakalayınca ne derler? Kalu ya hasretena ala ma farratna fiha. Ey pişmanlık, gel bize yetiş, şimdi senin gelme anındır derler. Ey pişmanlık! Pişmanlıktan teselli bulmak üzere feryadı figan edecekler. Pişmanlıktan teselli bulacak, teselli bulma hevesine girecek duruma düşecekler muhterem Müslümanlar. Hani bazen hatalar yaparız. Ya affedileceğini ümit ederek yarın biz pişmanlığımızı söylersek bizi affederler ümidiyle bir takım yanlışlar yaparız. Ahireti de öyle bir yer zannederek orada kendi kendilerine derler ki ya bugün eğer pişmanlığımızı ortaya koyarsak dünyada olduğu gibi yine sıyırırız. Ve bas bas bağırırlar. Ey pişmanlık, an senin anındır, gel ve bize yetiş. Ya hasratena ala ma farratna fiha. Çünkü biz dünyanın kıymetini bilemedik. Çünkü biz kıyametin kıymetini bilemedik. Çünkü biz cennetin kıymetini bilemedik. Üç maddeyi tekrar edeceklerdir. Dünyanın kıymetini bilemedik. Ayağımızın altındayken onu başımızın tacı yaptık. Bize hizmet için yaratılmışken biz kendisine hizmete koştuk. Ölümün ve ahiretin kıymetini bilemedik. Bizi cennete taşıyan bir sanduka olması gerekirken, bir berzah alemi, bir ara dönem olması gerekirken bizim için cehenneme götürücü bir araç oldu. Ölümün kıymetini bilemedik. Çünkü dünya hayatı ölümle düşündüğünüz, ahiretle düşündüğünüz zaman birkaç günlük bir andı, bir yaşamdı. Fakat bu sanki yıllar yılı devam edecekmiş gibi geldi bize. Ey pişmanlık, gel ve yetiş, bizi bu halden kurtar. Ve cennetin kıymetini bilemedik. Bu sahneyi Peygamber Efendimiz bize anlatıyor. Allah kafiri cehenneme girdirmeden mutlaka cennetteki yeriyle karşı karşıya getirecektir.
Cehenneme girdirmeden cennetteki yeriyle karşı karşıya getirecektir. İşte o zaman hasret avaz avaz ağızlarından çıkacaktır. Ah, biz nasıl böyle bir büyük şeyi kaçırıverdik. Büyük bir serveti ve imkanı nasıl kaçırıverdik diyerek hasretleri düne nazaran kat kat artarak o gün ağızlarından çıkacaktır. Belki cehennemdeki azap cennette gördükleri, girecekleri manzarayla katmerleşmiştir. Allah'ım bize burayı göstermeden cehenneme girdirseydin diye söyleyeceklerdir. Ve sonra bu ayeti okuyacaklardır. Ya hasretena ala ma farratna fiha. Kıymetini bilemediğimiz dünya, ölüm ve cennetten dolayı ah pişmanlık, gel ve beni kurtar diyecektir. وَهُمْ يَحْمِلُونَ اَوْزَارَهُمْ عَلَى ظُهُورِهِمْ. Onlar yüklerini sırtlarında taşır göreceklerdir. Yük sırtlarına binecektir. Aleyhisselam öyle diyor. Ölüm anında kişi mezara yatırıldığı zaman eğer kötü bir insansa kötü amelleri ona çok çirkin bir surette gelecektir. Kötü kokular saçılmış bir şekilde gelecektir. Pis pisliğe bulanmış elbiseler içerisinde gelecek bir varlık yanına yatıverecektir. Diriliş gününe kadar o yanında yatanın şerrinden, kötü korkunç manzarasından, kokusundan bizzat teneffüs ede ede eza görecektir kabirde yatan kişi. Diriliş gününde kalktıkları zaman diyecektir ki ya sen kimsin bana eza verdin ta kabir hayatın boyunca? Kimsin sen, nesin, niye bana gelmişsin? Ben senin amellerinim diyecektir. Ve diriliş gününde onun sırtına binecektir. Şöyle konuşarak, dünya hayatında ben seni taşıdım, şimdi de sen beni taşıyacaksın diyecektir. Ve kaç yıl olduğu kestirilemeyen bir ahiret günü vardır. Cennet cehennem öncesinde. Bazıları için onlar yıl, bazıları için yüz yıllar yıl, yüz yıllar. 500 yıla varan bir zaman diliminde bekleyen insanlar olacakmış. 500 sene muhterem Müslümanlar. 500 sene boyunca yüklü bir adam düşünün. Ağırlığı pis kokular saçan ve korkunç manzaraları ve elbiseleri pisliğe bulanmış bir varlığı taşıdığınızı düşünün.
500 yıl boyunca. Aynı şeyi diğer insan için de konuşuyor aleyhisselam. Güzel kokular saçan, çok güzel bir surette, güzel elbiseler ile bir adam gelip mezarda kişinin yanına yatacaktır. Diriliş gününde ya sen kimsin? Nasıl, niye benim yanıma geldin? Kim gönderdi dendiği zaman ben senin salih amellerinim. Salih bir şekilde şu anda bulunduğum salih suret senin amellerinden dolayıdır. Diriliş gününde haydi şimdi benim sırtıma sen bineceksin. Çünkü dünya hayatın boyunca sen beni taşıdın, bugün ben seni taşıyacağım diyecektir. Ve keder, sıkıntı, yüksünme olmadan o gün öylece geçiriliverilecektir merasimde. Onlara yükleri sırtlarına bindirilecek. Elâ sâ'e mâ yezirûn. Ama o yük ne kadar da kötü bir yüktür diyor Cenab-ı Allah. O yük ne kadar da kötü bir yüktür. وَمَا الْحَيَاةُ الدُّنْيَا اِلَّا لَعِبٌ وَلَهْوٌ. Bu ayeti önümüzdeki haftaya bırakalım inşallah. Önümüzdeki haftada son hutbemiz olacak. Bir ara dönem. Ta Eylül, belki Ramazan ayından sonraya kadar ertelemiş olacağız. Rabbimiz yükümüzü salihlerden kılsın. Bizi salihlerle birlikte haşretsin. Ahiret gününde dünyasında gözünü, kulağını ve kalbini Cenab-ı Allah'ın terbiyesinde kılarak yaşayan, ahirete de onurla, izzetle, şerefle varan müminlerden eylesin hepimizi inşallah. Ela inne ahsenel kelam ve eblegan nizam kelamullahil melikil azizil allam kema kâle tebâreke ve teâlâ fil kelam ve izâ kuriyel Kur'anu festemi'u lehu ve ansitu leallekum turhamun. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Ta'zimen li nebiyyihi ve tekrimen li safiyihi ve kâle azze ve celle min kailin muhbira ve amira. İnna Allaha ve melâiketehu yusallûne alen nebiyyi. Ya eyyühellezîne âmenû sallu aleyhi ve sellimu teslîmâ. Allah'ın Resulüne salavat getirelim. Allahümme salli ala Muhammed ve ala ali Muhammed kema sallayte ala İbrahim ve ala ali İbrahim. Ve barik ala Muhammed ve ala ali Muhammed kema barakte ala İbrahim ve ala ali İbrahim inneke hamidun mecid. Allahümme agfir lil mu'minina vel mu'minat vel muslimina vel muslimat el ahya'i minhum vel emvat inneke semi'un qaribun mucibud da'avat. Allahümme ellif beyne kulubina ve aslih zâte beynina ya Rabbel alemin. Amin. İbadallah, usikum bi takvallahi ve taatih. İnna Allaha ya'muru bil adli vel ihsani ve ita'i zil kurba ve yenha anil fahşai vel munkeri vel baghi ya'izukum leallekum tezekkerun.